Hemen hızlı bir şekilde kazanılıp defolup gidip yatalım. Selamünaleyküm.
Oo, aleykümselam.
Aha. Biraderim. Bana Tarık Cross lazım. Tarık Cross. Biliyor musunuz mu?
Yok, bende yok. Cross mu banlanmış Tarık?
Cross. Tarik değil oğlum. Tarık Cross. Tarik oyuncu.
Ben o banlandı sandım.
<laughs> Yok yok.
F sıfır yapıp size'ı arttırınca zaten artı oluyor Cross.
İşte öyle değil yani. Az sonra atarım buraya linki.
Ama ben her linke tıklamıyorum.
<laughs> Bana ne oğlum, tıklamazsan tıklama.
Ben bir yere tıkladım. Steam hesabım gitti ama bir tane.
Vay şerefsiz köpek ya.
Para.
Adam resmen benimle oyun oynadı. Hızlı longum. Oo, long iki. Adam ne vurdu beni be. Bu ne lan? <laughs> Oğlum bu ne lan? Oğlum nasıl oynuyorsun öyle? Mümkün değil.
Niye oğlum?
Manyağı adamın şeyini gördünüz mü, C S ayarlarını? İnanılmaz. Ben mi kurdum? Aha. Ah be. Skinli A K vardı. Karşı takım özellikle o ben kimi vurdum? Gereksiz oynuyor. <laughs> Oğlum bunlar bir şey diyeceğim. Bu nasıl vuruyor oğlum? Köpek hile ya. Avratsız ya. <laughs> Dur şunu bir izleyelim dur. <laughs> İnanılmaz ya. Oğlum bu nasıl bir ayar ya? Şu adama inanmıyorum ama. Bana öyle deagle vurdu ya beynime.
Come on, vamos, shake your bamba. Vamos, dança auf Beat.